Selam. Bugün aramızdan ayrılalı tam iki hafta olan ve benim hayatımda da önemli bir yeri olan Hasan eniştemin mezarına gidiyoruz. Mermer yapılmadan önce toprağın oturması için üç beş ay beklememiz gerekiyormuş. Biz de bu arada boş durmak istemedik. Kendi ellerimizle mezarın etrafına kalıcı bir şey olmasa da sade bir çit yapacağız. Hasan eniştem bin dokuz yüz elli dört doğumlu, KıdemliBaşçavuş olarak yıllarca bu vatana hizmet etti. Sade ve kimseye zararı dokunmadan yaşamış bir insandı. Ne devletine yük oldu ne ailesine. Sonra da sessizce aramızdan ayrıldı. Onun için kendi elimizle, kendi emeğimiz olan bir şey yapmak istedik. Sıcak Antalya güneşinin altında, talaş tozlarının içinde yaklaşık kırk tane çıtayı tek tek kestim. Her biri seksen doksan santim uzunluğunda daire testereyle önce düz kestim, sonra makineyi çapraza alıp toprağa kolayca çakılabilsinler diye uçlarını sivriltmeye başladım. Böyle işlerle uğraşmak bana çok iyi geliyor ve kafamı inanılmaz boşaltıyor. Zor ama aynı zamanda da bana iyi gelen bir süreçti. Sonra eniştemin oğulları, kuzenlerim Onur ve Aykut abi geldiler. Hazırladığım çıtaları birlikte araca yükledik. Mezarın başucuna dikmek için bir bayrak hazırladık. Yola çıkmadan önce bayrağı sunroof'tan çıkardık. Bayrak yol boyunca dalgalandı. Kurşunlu mezarlığına geldik ve hemen işe koyulduk. El birliğiyle çıtaları mezarın etrafına çaktık. Hem mezarı temizledik hem de içindeki büyük taşları tek tek çıkardık. Toprağın iyice oturması için bol bol suladık. Herkes bir ucundan tuttu. Eline çekiç alan çaktı, eline kürek alan temizledi. Sessizce çalıştık. Benim için huzurlu ve özel bir andı. Belki büyük bir şey değildi yaptığımız ama kendi elimizle, kendi içimizden gelen bir şeydi. Aynı mezarlıkta cenazesi olan bir abi bize pide ve ayran ikram etti. Gün batmadan yarım saat önce işimizi bitirmiştik. Ve son hali böyle. Emek.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Yattığınız yer sizi incitmesin.
Bir gün hepimiz bu yoldan geçeceğiz. İster bu şehirde, ister başka bir yerde. Yolun sonunda yine toprakla buluşacağız. Ne kadar yaşarsak yaşayalım, ne kadar uğraşırsak uğraşalım, son durağımız burası. Önemli olan arkamızda ne bıraktığımız. Bir iyilik, bir dua, bir iz ve en çok da birilerinin o iyi bir insandı diyebilmesi. Yattığın yer incitmesin eniştem. Mekanın cennet olsun.